Tamam.
Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Kurcalamam.
Niye?
Kurcalamam. Yapmam yani, saygısızlık.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi günler. Güzel cevap. Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mıydınız?
Asla.
Niye peki?
İhtiyat hiç hissetmiyoruz. Güvendiğim için hiç telefonunu kurcalamam. O da benimkini kurcalamaz. Ne çantamı ne cüzdanımı, hiçbir şeyimi kurcalamaz. Ben de kurcalamam. Güven meselesi herhalde.
İlişkide güvenin temeli bu mudur yani sizce?
Vallahi erkeklere fazla güven de olmuyor ama her erkek bir değil.
Siz peki kendinizi şanslı hissediyor musunuz bu konuda?
Şanslıyım herhalde. Yani şu ana kadar 50 yıllık evliyiz biz. Herhangi bir sıkıntı görmedik. Bundan sonra da görmeyiz herhalde. Yaşlandık artık. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mıydınız?
Kurcalarım.
<laughs> Niye peki?
Beraber iş yapıyoruz o yüzden.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Serbest.
Teşekkürler. Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Yani kurcalarım.
<laughs> Niye peki?
Ya şimdiki ilişkilerde güven yok biliyorsun. İnsan merak ediyor. Kurcalarım yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Eşinizin ya da <laughs> Çok hızlı yürüyor, nasıl yetişeyim? Merhabalar. Ben arkaya soracağım. Merhabalar. Teşekkür ederim.
Tam heveslendim, yine yok. Evet. Merhabalar.
Ümit Özdağ'la alakalı bir şey soracaksan.
Yok. <laughs> Ümit Özdağ ile ilgili bir şey soracaksan dedi ama hayır. Şöyle sorayım. Merhabalar. Teşekkür ederim. Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Evet.
Niye peki?
Bilmem. Yani merak ettiğimden herhalde.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ya bu amca yanından geçti. Abla siz ne iş dedi.
<laughs>
Kaçırdın orayı.
Yok, duymamazlığa vurdum. Kıza odaklanayım.
Aa, gençler, aa çift bunlar. Gençler.
Neredeler? <laughs> Heyecanlandım. Evet. Yok anne. Demeyeyim böyle.
Ay göremiyorum ben.
Merhabalar. <laughs> Size soralım. <laughs> Sağ olun. Merhabalar. Nerede? Yok yok, şurada. Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Yok.
Niye?
Güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Aslında hiç tarzım değil. Kurcalayan bir insanın kafasında bayağı soru işareti olmalı ya da bir art niyet olmalı. Eğer güven varsa, sadakat ve sevgi, aşk varsa kurcalamamalı, olmamalı.
Teşekkür ediyorum.
Başka bir sorunuz var mı?
Yok, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Başka bir şey varsa söyleyebilirsin.
Ya ekonomiden bahsedebiliriz.
Ekonomi değil aslında, biraz daha güncelde şunu sorabilirim. Biliyorsunuz ki lisedeki öğretmenlerin bir kısmı görevlerinden uzaklaştırıldığı iddia ediliyor ve lisedeki öğrencilerde bir ayaklanma var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Eğitimde maalesef biraz hem öğretmen öğrenciden uzak atıldı. Öğrencinin de o öğretmene olan yani ondan aldığı feyzi unuttu. Öğrenci öğretmenini istiyor, öğretmen de kendi okulunu isterken hep birbirinden uzaklaştı. Eğitimde bir sorun, bir temel sorun var burada. Ya aslında Türkiye'nin her yerinde bir eğitim temel sorunu var.
Peki sizce eğitimdeki temel sorun ne?
Temel sorun aslında İyi bir eğitim şartı yok. İyi bir eğitim şartı yok. Mesela biz kendi çocuğumuza kaliteli bir öğün yemek veremediğimizde onun kafası, bedeni, zihni eğitime çalışamaz. Anladın mı? Temel oradan geliyor.
Biraz ekonomi ekseninde değerlendirebilir.
Ya zaten bu hepsi ekonomiye bağlı. Ekonomi kısıtlı olduğu için biz çocuklarımıza detaylı, güvenli malzeme veyahut da gıda alamadığımızdan dolayı okulda aç gidiyor, aç geliyor. Bunun kafası çalışmıyor. Maalesef öğretmenin de öyle, öğrencisi de öyle, okul da öyle. Hepsi birbirine bağlı bir temel eksikliği var. Bir temel eksikliği var Türkiye'de. Onun için o uzaklaştırılan öğretmenlerden de belki bir an önce yerine geçerler. Öğrenciler de o öğretmenlere bağlı bir evlat olarak onlara bağlı. İnşallah daha iyiye gider. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Mevcut ekonomi bazında böyle siyaseti değerlendirebilirsiniz.
Sağ olun.
Ya aslında siyaseti çok konuşmak istemiyorum. Ya insanlar artık korkuyor. İnsanlar nereye gideceğini bilmiyor. Ya biz aslında ben şahsım adına artık AK Parti istemiyorum. Yani yerine bir hafta MHP gelsin, CHP gelsin, bir hafta başka bir parti gelsin. A partisi, B partisi istemiyoruz. Biz artık genç olarak, benim yaşım geldi 50'ye, benim 18 yaşında oğlum var. Oğlumun yani eğitimi iyiye gitmediğini kendisi de biliyor ve bana da anlatıyor. Oğlumun iyi bir eğitim alması için hükümetin değişmesi gerekiyor. Hükümetin değişmesi gerekirken de iyi bir eğitimci bir insanın lisanı, bilgisi yani çok iyi bir derecesi olmalı ki siyasete gelip Türkiye yönetmesi gerekiyor. Şimdi Türkiye yönetenlerin hiçbirisi bilgisi yok. Yani birikimi yok. Böyle düz bir açıdan bakıyor. Öğrencinin açısından bakmıyor. Annenin açısından bakmıyor. Fakir bir ailenin açısından bakmıyor. Kendi açısından baktığı için kötüye gittiğini ben biliyorum. İnşallah değişir. Allah'ın izniyle değişir. Gençler daha iyi bir yerlere gelir. Hizmet daha iyi olur. Herkes karnını doyurur. Çünkü çok fakir fukara insanlar var. Ben üzülüyorum. Elini uzatıyor. 10 metre gidiyorsun bir aile elini uzatıyor. 10 metre gidiyorsun bir aile elini uzatıyor. Gariban değil mi bu insanlar? Yazık ya. Değişmesi gerekiyor. Allah'a emanetsiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok konuşmak isterdim insan.
Sağ olun.
AK Parti seçmeni miydiniz?
Ben şu verdim. AK Parti'ye oy verdim. Ama çok pişmanım. Gerçekten de çok pişmanım. Yani pişmanlığımı defalarca dile getirebilirim. AK Parti için bayrak sallamışım. Çoğu akrabamı karşıma aldım. Ve gerçekten pişman olduğumu da Kendimden de özür diledim. Dedim ki keşke ben yapmasaydım. Yani başka partiye de ben sempatim Selahattin Demirtaş'tır. Yani ondan başkasına da ben ne sevgi bağlarım, ne gönül bağlarım, ne de oy veririm. Benim tek şahsi kanaatim o adamdan başka bir lider tanımam.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sağ olun.
Aydınhaberleri.com ve Vox Pop. İzlersiniz.
Allah bilmiyorum ama inşallah girerim.
İzlersiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Kısır sorular sorma insanlara verme.
Ne?
Kısır sorular sorma.
Merhabalar.
Sağ olun. Şu an müsait değilim ya. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Eşinizin ya da eski sevgilinizin telefonunu kurcalar mıydınız?
Evet.
Niye peki?
Güvensizlik.
Teşekkür ederim. Siz peki?
Sizinle daha önce konuştuk.
Asla. O da benimkini kurcalamaz.
Kurcalamaz.
Hayır.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ben kurcalarım.
Sizinle konuştuk mu?
O kurcalamaz.
Bir dakika.
Ben kurcalarım eşiminkini. Ama o benimkini kurcalamaz.
Siz mi kurcalatmazsınız yoksa o mu?
İstemez yani. Güveniyor.
Siz güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun. Diğer ablayla konuştuk biz geçen.
Merhabalar. <laughs> Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Karıştırmam ya.
Niye peki?
Hayatımdaysa güveniyorum demektir demek. Güvenmediğimde hayatıma almam.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Berna 11 dakika oldu. Bence biraz gençlere soralım. Sonra kapatalım.
Merhabalar.
Ünlü, ünlü. Kaçırmayın onu, ünlü.
Size sorayım.
Sorunuz nedir acaba? Neydi?
Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Yok ya, benim öyle şeylerle işim olmaz ya.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Eşinizin ya da sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız? Teşekkür ederim. <laughs>
Kurcalar galiba. Berna o zaman kapatıyorum.
Şu son bir ablaya sorayım. Merhabalar. Eşinizin... Teşekkür ederim. Kapatabiliriz. <laughs>
Bekle şimdi sessiz ol. Ben biraz detay alacağım. Abi sen konuşmama yemin etmemiş miydin?
Yönlendiriyor. Ne soruyorsunuz bu?
Eşinizin veya sevgilinizin telefonunu kurcalar mıydınız?
Kesinlikle hayır.
<laughs> Konuşmak istersen mikrofonu uzatabilirim.
Kesinlikle hayır. En sevmediğim şey.
Biraz o zaman.
Konuşurum, sorun değil.
Tamam.
Hemen gidin.
Eşinizin veya sevgilinizin telefonunu kurcalar mısınız?
Kesinlikle hayır. En sevmediğim şey.
Niye peki?
Olur mu ya? Özeline girilir mi ya? Kimsenin girilir mi? O şüphelenmek demek, güvenmemek demek. O da bizde yok. Ben eşimin her şeyini güvenirim.
Peki o sizinkini kurcalamak istese?
Kurcalamaz ki. İstese kurcalar. Sorun değil de kurcalamaz.
Teşekkür ederim.
Birbirimize saygımız sonsuz.
Çok güzel. Sağ olasın abicim.
Kolay gelsin.